Bakın İşte sayın iktidar partilerine mensup milletvekilleri, karşınızdaki mentalitenin nasıl bir mentalite olduğunu anlamanız lazım.
Yoktur öyle bir şey.
Beş turda seçmeyip de günün sonunda dayak zoruyla seçtiğiniz meclis başkanlığı ancak bu kadar olur. Çok açık söylüyorum. Verdiğiniz oyların fotoğrafını çekmek zorunda bırakıldığınız için bu kürsüde Zorlu Töre isimli kişi oturmaktadır. Bunun hepimiz farkındayız.
19 milletvekilliğinin tek hedefi var, Zorlu Töre.
Zorlu Töre, kendini çok önemseme. Senin değerin sicilinden menkuldür Zorlu Töre.
Devam et.
Sen bu memleketin en büyük Türküsün, en büyük Türkiye aşığısın. Ama çatır çatır Türkiye'yi çalmaktan çekinmeyen bir sabıkalısın.
Çalmadım. Öyle bir şey yoktur. Çalmadım. Öyle bir şey yoktur.
2006 yılında İzmir'de, 2007 yılında İstanbul'da Türkiye'ye kaçak yollarla tütün ürünleri sokarken suçüstü yakalanmış bir suçlusun sen.
Sabıkam da yoktur. Sabıkam da yoktur. Sabıkam yoktur benim.
Ve çıkacaksın burada, Türkiye aşkını anlatacaksın, vatanseverlik anlatacaksın, vatan dediğin devleti soymaya çalışırken de suçüstü yakalanacaksın.
Sabıkam da yoktur, suçum da yoktur.
Ve utanmadan burada hala daha konuşacaksın.
Çok, bu utanmadan kelimesini çıkarın şeyden, rapordan.
Hala hiçbir sözüme müdahale Hiçbir sözüme müdahale
Çıkarın. Ben çıkarttırıyorum. Kimseye utanmaz diyemem, utanmadan diyemem. Ben size söylemedim.
Utanmak insani bir duygudur.
Ben size söylemedim.
Bazılarında vardır, bazılarında yoktur.
Ben size utanmaz kelimesi kullanmadım.
Bir puro kaçakçısının bu ülkede meclis başkanı yapılmasının imzası size aittir. Bu kadar net konuşuyorum.
Yoktur öyle bir şey.
Ve çıkacak burada ağzından kan damlayarak konuşacak. İstediğini vatana ihanetle suçlayacak ve biz de bunu sineye çekeceğiz, öyle mi? Biz de bunu sineye çekeceğiz.
Ben seni vatana ihanetle suçlamadım.
Yoktur böyle bir dünya arkadaşlar.
Öyle bir şey yok.
Yoktur böyle bir dünya.
Yok.
Zorlu Töre, haddini bileceksin, ona göre konuşacaksın.
Yoktur öyle bir şey.